iki Kasım Pazar günü çık karşımıza, getir sandığı.
Erken seçim için ilk kez net bir tarih verdi. Son anket sonuçlarını paylaştı.
Seni yüzde yirmi dokuzla orada oturtmam. Yüzde yirmi dokuzla orada oturamazsın.
C H P Genel Başkanı ÖzgürÖzel erken seçim çağrısını bir adım ileriye götürdü. Silivri'de tutuklu bulunan İ B B Başkanı ve Cumhurbaşkanı adayı Ekrem İmamoğlu'nun ziyareti sonrası C H P'nin tarihinin en büyük oy oranına ulaştığını söyledi.
Cumhuriyet Halk Partisi tarihinin en yüksek oy oranını yaşadığı bir dönemde milletin gönlünde iyi bir yerdedir.
Bu ifadelerin ardından Büyükçekmece'de düzenlenen mitingde konuşan Özel son anket sonuçlarını paylaştı.
Adalet ve Kalkınma Partisi yüzde otuzun altında. Cumhuriyet Halk Partisi kararsızlar dağıtılmadan dört dört buçuk, dağıtılınca altı yedi puan ileride. Cumhuriyet Halk Partisi çok partili dönemde bin dokuz yüz yetmiş yedideki kırk bir nokta beşlik puana en yakın durumda, yüzde kırkın üstünde.
C H P Genel Başkan Yardımcısı Özgür Karabat da son ankette çıkan C H P'nin oy oranını Twitter hesabından çalışmaya devam notuyla paylaştı.